İçin de suçlu gibi bir şey sanmışım galiba. Hani şey yapmışım da. Bir şey yapmadım yani. Sabah gördüm tüm mesajları. Kapatma, biz de götür yanında. Ay ay, keşke keşke. Valla bir sürü şeyim var. Videoyu da buradan çekeceğiz galiba. Hocam 5 saat daha. Oğlum harbiden saat 5 olmuş. Ben gideyim kapatayım. Daha hiçbir şey yapamadım adam akıllı. Story atayım gideyim. Gideyim story atayım. Bugün Hahayt 36 doğum günü. Hahayt 36 doğum günü kutlu olsun. Gidiyorum gidiyorum. Aklınız kalmasın valla. Her şey çok güzel gidiyor. Hiçbir sorun yok. Boş ver, video atmak gelmiş. Ay, kapatacağım yayını. Gideyim bakayım bir şeyler yapayım. Takılayım. Diskolara gideyim. Diskoya gidiyorum ben. Kapatıyorum. Yemin et geldi mi? Sen ciddi misin? Nasıl ya? Hira hediye mi attı? Nasıl? Efektler var, bir sürü efekt var. Kullansam belki bunu kullansam galiba bunu kullanırdım. Gittim mis gibi duş aldım sabahleyin. Allah çarpsın geldi be. Ay. Ay çok korkuyorum. Ben de mi çıkacağım acaba? Bazı arkadaşlarımın ismini yazıyorsunuz. Arkadaşlar benim normal hayatta da her insanın arkadaşı olduğu gibi benim de arkadaşım olabiliyor. Bunun farkındasınız değil mi? Herkesin arkadaşları var normal hayattan ve benim de normal hayattan birkaç tane arkadaşım var İstanbul'da. O yüzden bunlar çok garipsenecek şeyler değil. Yani sadece TikTok'taki kişilerle arkadaş olmaya kalsam hiç yani çok çok fazla arkadaşım olmaz zaten. Hani kimse burada değil zaten, herkes kendi işinde gücünde bakıyorlar keyiflerine. O yüzden öyle şeyler. Arkadaşlar ben kapatıyorum. Vallahi ben kapatıyorum. Şimdi bana yatma unicorn unicorn atar. Kız sonra ben de şeye çıkmayayım magazine falan. Aman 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 aman. <laughs> Magazine çok farklı konularla çıkarız. Öpüyorum arkadaşlar size. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Lan Allah! Vallahi geldi. <laughs> Ben kapatıyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ay, davalık oluyorum.
Kapıyorum kapıyorum. Dur şeyimi içeyim de maden suyumu. Öyle kapatayım. Al işte salağa bak. <laughs> Yazmış. Oo, SS aldım bu hesaba. Hesabın gidiyor. Haberin olsun. Hadi öptüm. Kapatıyorum valla. Valla gideyim kapatayım. Bir şeyler yapmaya başlayayım. Bir şeyler yapayım. <laughs> İlacımı yaptım. Ay, Hira teşekkür ediyorum hediyeler için. <laughs> Hira teşekkürler hediyeler için. Sağ ol. Ben çok seviyorum. Ben Fero'nun en sevdiğim şarkısı Demet Akalın. Valla. Çok seviyorum çok. Kalbime alacaklı. Hayalim üç kelime, o da şöyle evli mutlu çocuklu. Yeppa! Gidiyorum hemen ses atıyorum hemen bu şarkıyla. Ya TikTokçular kendinden geçmiş. Herkes Demet abla sonuçta Demet abla herkesten kaç yaş büyük lütfen. Kendinize gelin. Teşekkür ediyorum hediyeler.